A noite sobre o nosso amor, e agora só restou do amor uma palavra.
Ojalá que bien surtida. Quiero una siquiera un año los huevos para.
Düşünürsen belki bir gün bulursun ama sen onu da unutursun. Boş ver, boş ver. Yüreğinden yaralı bizim hikayemiz, kaderimden kalanı silsem de gitme.
You are watching a master at work.
Michael Jordan. Ey George, versene borç. Olmaz Michael, bende de yok. Ağır değişik kara şimşek. Arabanın lastiği çok gevşek. Domates, biber, patlıcan. Bu ne biçim lahana? Damı üstünde saksan. Bu
Ömer iyi çocuktu.
Ömer önemsizdi.
Ama fena bir kusuru vardı.
Ömer saftı.
Ama Ömer dayandı.
Ömer'i kullandılar.
Ömer'in yüzünü değiştirdiler. Ömer'in sesini değiştirdiler. Ömer'in ruhunu değiştirdiler.
Piyasayı kaptım, buldum anahtarını. Vallahi yedireceğim sana o laflarını. Bebeğim, şu an ufacık bir işim var. Rahat ol, yaptıracağız.
Geldiği zaman artık oynanan şey futbol değil, tek kişilik bir şovdur. Sahne onun olur, ışıklar sadece onu aydınlatır, herkes onu izler. Top zaten onundur. Arada başkalarına ödünç verir.
Def Operator. Rock the data. Amazing flavor.
領域展開。領域展開。熊水し無料空所。
Anh là Em biết em si tình, tình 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 tăng tăng tình tăng tình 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 tăng tăng tăng. Giây phút em gặp anh là em biết em si tình, tình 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 toan toan tình toan tình mình tình tan.
Baby, tú eres mala, tú en mi cama, baby.
Ararla barba, mererle berbe, mırırlı bırbı, mirirli birbi, mororlo borbo, mörörlö börbö, mururlu burbu, mürürlü bürbü.
Oh, I've been married a long time ago. Where do you come from? Where you to go? Where do you come from? Bacolado.